Merhaba arkadaşlar. Mısır patlatacağız bugün. Ee, en kolay şekliyle göstereceğim. Önce tenceremizi alıyoruz. Tencere e, önemli değil. Bendeki çelik tencere. Üç tane esasımız var. Önce tencerenin ısınması birinci madde. İkinci madde yağın ısınması, kızartma yapar gibi. Üçüncü maddede tuzu en son eklemek. Şimdi hepsini yapalım. Ocağımız büyük ateşte, orta ateşte yanıyor. Yağımızı ekledik. Dibe yayılsın bekliyoruz. Yağ ısınınca ısındığını anlayabiliyoruz. Mısırımızı döküyoruz. Mısırımızı tencereye yaydık. Onun ısınmasını bekliyoruz. Üçüncü madde olarak en son tuzumuzu serptik. Isındığına inandığımız zaman kapağını kapatıyoruz. Patır kütür sesler kesildiği zaman hiç vakit kaybetmeden altını kapatıyoruz, kapağını açıyoruz ve içindeki mısırlarımızı çıkartıyoruz. Hiç sallamadık, hiç sallamadık. Sadece üç adımı gerçekleştirdik. İçindekileri çıkartıyoruz ki yanmasınlar. Afiyet olsun. Oo.